Küçücük bir çocukken babanız sizi evden kovmuşken bir valizle dışarı çıkarıyor. Valizinizi alıp çıkıyorsunuz, Türkiye'ye geliyorsunuz. Allah bana yeter diyerekten Allah yetiyor.
Allah sana kaldırmayacağı yükü de vermez. Siz çok şanslısınız ve Allah size çok büyük bir lütfu verdi, Müslüman olarak doğdunuz. Nasıl bir yetkiliye hesap vermesi, komutana vermek gerekirse bize de öyle gerekecek.
Komutanına, evet.
Düşünün ki sanki yarın hesap vermek zorunda kalacaksınız. Allah'ı hatırlamak için adım atmamız lazım. Biz zaten bu adım atarsak Allah bize kendini zaten hatırlatır.
Evet.
Ama biz bir şey yapmıyoruz ki buna doğru. Ben şu an ölsem bu yaşadığım hayatıyla Allah'ı memnun eder miyim? Taklidi değil de tahkiki yaşamamız lazım. Yani tesettüre giremiyorum çünkü bu oldu. Tamam, ahiret ne olacak? Arkadaşım ne diyecek? Çevre ne diyecek? Allah ne diyecek?